Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı halkın gözünden düşürmek için belli bir merkezden yönetildiği izlenimi veren suç duyuruları yapılıyor. Öyle ki mülkiye müfettişlerinin yaptığı soruşturmalarda suç unsuru olmayan konular yeniden gündeme getiriliyor. Aynı müfettişe aynı konuda bir şey bulun talimatı verildiği anlaşılıyor. Bunun en çarpıcı örneği Ankapark soruşturmasında yaşandı. Melih Gökçek döneminde yaptırılan ve sekiz yüz üç milyon dolara mal olduğu suç duyurusu dosyalarında belirtilen bu parkın harabe haline gelmesiyle ilgili Mansur Yavaş'ın sorumluluğu olup olmadığına ilişkin soruşturma yapıldı. Ankapark'ın bu hale getirilmesinde Mansur Yavaş'ın Büyükşehir Belediyesi'nin bir sorumluluğunun olmadığı anlaşıldı. Buna ilişkin rapor düzenlendi. Aynı konuda müfettişe gidip bir daha inceleyin denilmesinin amacının ne olduğunu anlamayanımız yoktur. Yani git Yavaş'ı, belediyeyi suçlu çıkaracak bir rapor hazırla. Et süt olayı. Et Süt Kurumu Genel Müdürü'nün Macaristan'da bulunan şirketinden et alındığına ilişkin iddialar T B M M'de gündeme getirildi. Konumuz o değil. Ulus'ta bulunan sebze halinin yakınında Et Süt Kurumu'nun satış mağazası vardı. Vatandaş ucuz et alabilmek için kuyruğa giriyordu, saatlerce bekliyordu. Kuyrukların sıkça haber konusu olması yetkilileri rahatsız etti ki mağaza kirasının yüksekliği gerekçe gösterildi ve kapatıldı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, belediyeye yazı gönderip Et ve Süt Kurumu'nun et ve süt ürünlerine belirlenen fiyatlar belediyeye ait başkent marketlerde satmak istedi. Kurum bunu uygun bulmadı. Yavaş yine yazdı, hiç değilse Ramazan'da bu satışların yapılmasına olanak sağlanmasını istedi. Yine izin verilmedi. İşte Mansur Yavaş halka hizmet götürmek isterken böyle engellerle de karşılaşıyor. Belediyelere korku salınıyor. C H P'li belediyelerle ilgili incelemeler, soruşturmalar, müfettişler hiç eksik olmaması açıkçası başkanları karar almakta ürkek, korkak hale getirmiş. Yalnız onlar mı? Daire başkanları, müdürler imza atmaya çekiniyor. O yüzden işlerin yürütülmesi de aksıyor. Belediye çalışanları hakkında zaman zaman işimi yapmazsanız hakkınızda İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e ihbarda bulunacağız dedikleri de konuşuluyor. Tabii ki bunlardan Akın Bey'in bilgisi yoktur, adı kullanılıyor. Tabii ki bir ilde meydana gelen bir olayın örgütlü değilse İstanbul Cumhuriyet Başsavcısıyla doğrudan bir ilgisi yok. Ama Aziz İhsan Aktaş'ın itirafçı olduğu ve çok sayıda belediye başkanı hakkında yürütülen soruşturmalar diğer başkanların da gözünü korkutuyor. İzmir'de bir gece kulübünün ruhsatının iptal edilmesi üzerine kulüp sahibi belediye başkanına sizi başsavcı Akın Gürlek'e şikayet edeceğim deyip kendince korku üretmeye çalışması da belediye çalışanlarının dilinde. Ünlü hukukçu İhsan Akçin'den yorumlar.
Özellikle son dönemdeki belediyelerle ilgili soruşturmalarda en çok duyduğumuz etkin pişmanlık sözcükleri oluyor. Yargıtay Onursal birinci Başkan Vekili, Ceza Genel Kurulu Başkanı İhsan Akçin, Kamu İdaresinin güvenirliğine ve işleyişine karşı suçlar kitabında zimmet, irtikap, denetim görevini ihmal, rüşvet, nüfus ticareti suçları kapsamlı olarak yer alıyor. İhsan Akçin, günümüzde birçok kavramın kamuoyunda yanlış yorumlandığını belirtiyor. Örneğin rüşvet suçunda etkin pişmanlıktan yararlanılabilir. Ancak fail hakkında rüşvet iddiasının yetkili mercilere ulaşmaması ve bu konuda soruşturmanın başlamaması gerekiyor. Rüşvet iddiası yetkili makamlara intikal ettikten sonra etkin pişmanlık söz konusu olmuyor. Belediyelerle ilgili yürütülen soruşturmalarda Ali İhsan Aktaş etkin pişmanlıktan yararlanıp tahliye edilmişti. Oysa bu kişinin rüşvet verdiği sabit ise bu suç olmaktan çıkmıyor. Çıkar amaçlı örgütsel suç kapsamında değerlendirilmesi halinde etkin pişmanlık hükümleri uygulanabiliyor. Fiil ve faille sınırlı. Rüşvet soruşturmalarında herhangi bir makamdan üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı kanun uyarınca resen yürütülmesi gereken suçlardan olduğundan herhangi bir makamdan soruşturma izni alınmasına gerek kalmıyor. Adalet Bakanlığı'nda genel müdür olarak da önemli görevlerde bulunmuş olan İhsan Akçin bu konuyu şöyle açtı. Mahkemeler iddialarla bağlı değildir. Ancak iddianame fiil ve faille sınırlıdır. Bunun dışına çıkılamaz. İddianameye konu edilmeyen fiil ve fail hakkında mahkeme karar veremez. Bir de bizde fail yargılanmaz, olay yargılanır. Birçok Batı ülkesinde etkin soruşturmaya dayalı olarak iddianame hazırlandığı için genelde mahkumiyetle sonuçlanıyor. Bizde ise hakkında ceza istenen yüz kişiden otuzu beraat ediyor. Duruşma aralıksız sürmeli. Bir dönem devlet güvenlik mahkemeleri vardı. O mahkemelerin mahkumiyet oranı yüzde elli civarındaydı. Yani iddianameye bakarak sonuca ulaşmak mümkün değil. Şunu da söyleyeyim, gerek hukuk olsun, gerekse ceza davaları olsun, evrensel hukuk kuralı olarak tek duruşma özelliğini uygulamalıyız. Yani etkin bir soruşturma yapacaksınız, bütün delilleri toplayacaksınız, mahkeme de tek celsede karar versin. Ceza hukuku siyaseti şunu gerektiriyor, tek celsede karar ver, geriye dönüp soruşturma aşamasına geçilmesin deniliyor. Ancak ülkemizde bunu bir türlü uygulayamıyoruz. O yüzden yargılamalar da süreklilik olmalı, duruşmalar ileri tarihlere bırakılmamalı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili dört yüz beş sanıklı davanın tensip zaptı önümüzdeki hafta belli olursa duruşma tarihi de belirlenecek. Sanık sayısının fazlalığı, her sanığın durumunun farklı olması.